Arkadaşlar neredeyim ben? Sen kimsin lan?
Ben o kişiyim. Vergilerini ödemedin.
Ödeyecektim. Param yoktu.
Sus. Tüm eşyaları da aldım.
Açamıyorum arkadaşlar. Açamıyorum. Bekle lan buradan bir kalkayım var ya, seni döveceğim, bekle.
Otur lan yerine.
Ah. Tamam tamam.
Bana zor kullandırtma. Orayı bağlarım seni ha.
Sıkıysa bağla lan.
Bak.
Ne yapacaksın lan bana? Ne yapabileceksin ha? Öldüreceğim mi?
Bağlarım. Al lan. Hı.
Ah.
Hı, bağladım. Al. Çıkmaya çalış bakalım. Çıkamıyorsun değil mi? Çıkamıyorum.
Oğlum bekle lan, işini bitireceğim senin. Ah, ayağım.
Adam olacaksın oğlum.
Seni var ya.
Hı, beni var ya.
Öldüreceğim oğlum, öldüreceğim.
Aynen aynen aynen.
Ne yapacaksın bana? Ne yapabileceksin ki sen?
Hiçbir şey. Çok şey yaparım ben sana.
Ya kimsin lan sen?
Ben mafyayım.
Ah. Asıl adın ne oğlum senin, asıl adın?
Asıl adımı boş ver.
Söyleyeceksin oğlum ama bir gün ölünce öğreneceğim o adını, bekle sen.
Söylemeyeceğim lan.
Ah. Ne oldu? Kaç tane askerin vardı senin?
300'den fazla.
Aa tamam, hepsini öldüreceğim. Hem de hepsini öldüreceğim.
Hiçbirini öldüremeyeceksin. Sana birkaç tane oyun oynatacağım. Eğer o oyunları sırasıyla tamamlayabilirsen
Evet.
buradan çıkacaksın ve sana 3 tek zümrüt vereceğim.
Tamam, kabul ediyorum. Peki yapamazsam?
Yapamazsan öleceksin.
Hayır. Beni neden buraya getirdin?
Bak gel benimle şimdi.
Şimdi tamam, hadi gidelim. Allah Allah arkadaşlar, ne yapacak bu bana ya?
Önünden git, önünden.
Tamam geliyorum.
Dal.
Burayı görüyorsun değil mi? Burada o tane 30 saniye içinde buradan 30 saniye içinde oradan bana 10 tane çakıl getireceksin.
Ah, kürek var bari. Küreğim falan hiçbir şeyim yok.
Hayır.
Aa, vermezsen verme, ben de yaparım lan.
Çakıl tozunu kabul etmiyorum. Çakmak yaptığımız yani.
Oha oğlum, o zaten %40'la falan çıkıyor.
Hayır, sadece blokları istiyorum.
Ha tamam, ben de şey yapayım. O zaman başlıyorum.
Tamam.
3, 2, 1 daldım.
Ne oldu lan? Göğsünü çıkartacağım. Ha, tuttum. Çıkartıyorum. Çıkartıyorum, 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 çıkartıyorum.
Ah, arkadaşlar. <coughs>
Demek yapamadın ha? Sana bunun ne demek olduğunu göstereyim mi? Ha?
Ah, dur. Aa, uzun.
Bak. Yapacaksın.
Tamam yapacağım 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 yapacağım.
Bana vurmayacaktın.
Lütfen dur, vurma lütfen. Ah.
Bu silahı görüyorsun değil mi? Senin kafanın aynısından vurmak istemem. O yüzden bana vurma.
Tamam. Bu elindeki ne?
45 saniyen var.
Tamam, başlıyorum.
Bitti. Bitti.
Kaç tane topladın?
10 tane.
Getir. Çok kolay bir şeyi bir günde nasıl yaptın yani 20 dakikada?
20 dakika mı?
Evet, Minecraft'ta bir gün 20 dakikadır. Hadi gel.
Geliyorum. Of, arkadaşlar, bir gün onun işini bitireceğim.
Önümden yürü, önümden. Hadi yürü.
Nereye gidiyoruz ben bilmiyorum ki.
Sen yürü sadece. Bay Civciv'i hatırlıyor musun?
Evet tanıyorum. Ne yaptın lan ona, bir şey mi yaptın? Allah seni gebertirim ha. Benim arkadaşıma dokunma yoksa sonu çok kötü olur.
Yok yok. Kesinlikle onu bir yere hapsetmedim.
Oğlum eğer öyle bir şey yaptıysan ölürsün, tamam mı lan?
Yürü dedim sana. Bak seni buraya hapsettim, gördün değil mi?
E şimdi kaçarsam hiçbir şey yapamayacaksın ki bana.
Koç.
Tamam. Al lan, al lan, al lan. Hadi. Heh, yakalayamayacaksın ki beni. Hadi bakayım. Köyü bulmam lazım arkadaşlar. Ama eşyalarım burada olmaz. Eşyalarım olduğu için sıkıntı olur arkadaşlar. Köyü bulmam lazım benim için. Onun için de odun kazacağım hemen. Hemen şurada. Hayır. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne yaptın bana?
Seni tekrardan buraya ışınladım.
Aa, seni şerefsiz. Öleceksin oğlum.
Bak. Sana bir görev vereceğim.
Ne göreviymiş o?
Bu silahı görüyorsun değil mi?
Evet.
Bununla seni vuracağım. Sen de bana karşı görmeye çalışacaksın. Seni bu silahla mı vurayım? Sonra yoksa bu silahla mı vurayım? Yoksa bu silahla mı vurayım?
Hiçbirini tercih ediyorum.
Tamam. O zaman daha iyisini gösterebilirim.
Bu da olmaz. Hayır hayır hayır, hayır lütfen.
<laughs> 50 metre kulübü. Yani bununla fil bile avlayabilirim. Bak bak, hareketleri görmüyorsun tabi.
Görmüyorum tabii. Çünkü sen yeteneksizin tekisin.
Vurayım mı seni bununla ha?
Vurma vurma, ne olur vurma. Lütfen, benim bir hayatım var. 90 tane çocuğum var. Lütfen yapma.
Senin ne haltları yediğini biliyorum ben.
Ne haltlar yedim peki?
Bir dakika. Şunun mermisini bir alayım kendime.
Ben yatıyorum lan.
Yat. Çok da umurumda.
Sabah olmuş, yatamıyorum lan. Bari şuraya oturayım arkadaşlar. Çıksana, tuvaletimi yapacağım be.
Tamam, ben arkamı dönerim.
<sighs> Dönmüyorsun, bana dönüyorsun şu anda.
Kafam şu an aşağıya bakık.
Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Tamam.
Oğlum bir de baktığını görmüyorum lan. Aa, bitti. Şu sifonu da çekmeyeyim de koksun burası. Ya da çekeyim lan, ben boğulurum. Oh, oturayım şöyle. Mermini neden şimdi boş harcadın engelli? Aa! Aa!
<laughs> Bana bir daha engel edecek misin lan?
Abi dur lütfen, dur mafya. Lütfen lütfen.
Sana bununla mı vurayım, bununla mı vurayım? Buna fil bile avlarım ben.
Ah, oyunda fil yok. Aa!
Ben dediysem vardır.
Vurayım mı lan? Tam kafanın ortasından öldürmek için.
Hayır. Hayır.
Hı?
Hayır, lütfen lütfen.
Hı? Vurayım mı?
Bir anlaşmamız vardı. Sen bana oyunlar oynatacaktın. Ben de yapacaktım. Kazanırsam eğer 3 tek zümrüt ve beni serbest bırakacaktın.
Doğru diyorsun. O zaman sana bir oyun daha oynatacağım.
Senin bir patronun yok deme.
Burada patron benim.
Peki normalde patronun var mı?
Yok.
Emin misin? Ben duymuştum ama. Askerlerini başka birisi yönetiyormuş.
Yok dedim sana.
Hı, tamam, kesin yoktur kesin. Aa, dur, öldüreceksin beni. Ay.
Şimdi seninle bir oyun oynayacağım.
Neymiş lan oyun? Yeter ya. Bıktım ya. Hayat çok acıcı.
Bir eşya alacağım ve onu sen görmeyeceksin.
Tamam, görmem.
Ve o eşyayı ne olduğunu tahmin edeceksin.
Peki.
Bu değil.
Peki tahmin edemezsem ne olacak?
Tahmin edemezsen
Evet. Eyvah.
bu.
Tamam. Ediyorum. Pişmiş tavuk eti. Ne, doğru muydu? Ne, yanlış mı söyledim?
Yanlış.
Nasıl?
İki hakkın daha kaldı.
Bu siyah bir şey mi?
Sayılır.
Çamur.
Doğru bildin. Ve evet, sana
Oh.
ne vereceğim biliyor musun?
Ne vereceksin?
Şu an zaten bunu koysam açamayacaksın.
Hadi sen oğlum, ne vereceksin?
Bekle. Ol bakalım.
O ekmek. He, çok iyi çok iyi, ben böyle sizi döverim. Aa,
Ver o ekmeği.
neden lan? Bu ekmek zaten benim.
Al şimdi onu. Al.
Of arkadaşlar ya. Oğlum bekle lan, senin işini bitireceğim oğlum.
Tuvalete kafanı sok bakalım hadi.
Neden böyle bir şey yapayım peki?
Sok dedim sana.
Tamam tamam yapıyorum. Oy.
Tamam. Bekle biraz sıçalım değil mi oraya?
Hayır hayır hayır, böyle şey yapma.
Dön bakalım arkana dön.
Tamam tamam.
Tamamdır gel. Gel gel. Sok kafanı içine bakalım. Birazcık boklarla izleş.
Bok, ne sıçtın oğlum sen?
Evet, bir tanesini yala bakalım.
Siktir git. Öyle bir şey yapmayacağım. Yapmayacağım lan. Aa!
Yapacaksın.
Yapmayacağım.
Süt ver.
Süt mü vereyim?
Tamam bir dakika dur. Sana inek kanı dökeceğim.
Neden?
Canım istiyor.
Öyle bir şey yapamazsın.
Yaparım.
Hiç de bilene yapamazsın. Çünkü ben buradan kaçacağım.
Yaparım. Aynen. Şimdi döküyorum sana, bekle.
Lütfen yapma.
Bak bak, görüyorsun değil mi? Şiringayı.
Görmüyorum.
Al bakalım.
Aa, hayır hayır. O ne lan öyle, meşale değil mi bu?
Hayır, bu inek kanı.
Aa, kes şunu, kes şunu.
Bak. İdrar dökerim sana.
İdrar mı?
Sen istedin lan bana bunu.
Aa, ay, bok gibi kokuyor.
Al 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 al.
Her yerim idrar kokacak şimdi senin yüzünden. <sighs> Oğlum yeter lan, hadi şu oyunu oynayacaksan oynat artık.
İstersen sana bok da sürebilirim. İstediğin her şeyi yaparım. Allah şunu. Bak şimdi sana ne oyun oynatacağım biliyor musun?
Ne oynatacaksın? Üçüncü oyun mu bu? Kaçıncı oyun?
Bu üçüncü oyun. Bu oyunda
Evet, bu oyunda.
sana bir elmas kazma vereceğim.
Ha tamam tamam, ver hadi ver.
Ve koyduğum blokları kıracaksın.
Tamam.
Peki bunun saniyesi yok değil mi?
Saniyesi de 55 dakika.
55 dakika mı?
Hı hı.
Tamam, kabul.
Ya da 55 saniye, bir dakika, bir dakika, tamam, bir dakika. Bir dakikada bunların hepsini kırabilirsin.
Peki sen istedin bunu. Hadi bakalım hemen kıralım şunları. Başlıyorum, başladım. Oha arkadaşlar, bunların hepsi zaten bir dakikada kırılır. İşimiz çok zor. Bir tanesi zaten 55 saniyede kırılıyor. Hey, dakikayı uzatamaz mıyız?
Dakikayı mı?
Evet, dakikayı.
Uzatamayız.
Bir de ben böyle kaybederim. Aa, işimi zorlaştırıyorsun ama.
Bak.
Geber, geber. Buradan kaçmalıyım hemen, hemen arkadaşlar.
Merhaba. <laughs> Ne sandın lan?
Aa, aa.
Ver o kazmayı çabuk.
Hayır, vermeyeceğim.
Lan onu koyarım.
Hadi otur bakayım oraya, aferin. Şimdi dur lan. Silahını yere at. Hadi.
Beni öldürürsen. Beni öldürürsen eşyalarını hiç alamazsın. Köyünde patlamış olur.
Sen öyle san oğlum, benim her zaman yedek bir silahım vardır.
Oğlum bak yeter artık.
Ah, ah.
Ver dedim sana o kazmayı.
Hayır.
Vereceksin lan.
Ah. Al lan. Şimdi silah alalım şuradan arkadaşlar. Ah. Ya alamadım. Alayım şimdi şu silah. Hadi bakayım. Ne oldu lan şimdi? Durun şu şalkırımı da alayım. Hemen. Ya yine ona gitti. Hemen durun tekrar çıkartayım. Hadi. Ya yine ona gitti ya, böyle iş görmedim ben. Tamamdır. Şimdi işim bitti oğlum. Bakalım. Uyan lan. Uyan hadi. Ne oldu lan, işler değişti. Hadi oğlum. Şşş, bak. Aa! Bana biraz sıktığını görmeyeyim. Yemin ederim kafandan uçururum seni ha.
Sen kendine baksan ne olduğunu bir görsen var ya. <laughs> Öldür hadi öldür. Ama öldürdüğün an köyünde patlar.
Tamamdır. Emin misin?
Beni öldürebilirsin.
Seni öldürürüm ama askerlerini de öldürürüm. İşte böyle. Adam olacaksın. Hemen buradan çıkmalıyım arkadaşlar. Hemen çıkıyorum. Evet arkadaşlar, çıkmaya başladım. Şimdi şu eşyalarımın hepsini alayım da görsün. Gününü göstereceğim ben ona, beklesin. Şunu da alayım. Tamamdır arkadaşlar, diğerleri burada kalabilir. Hemen şunu zırhlarımı giyeyim. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi köye gitmeliyim. Köy ne taraftaydı? Bir dakika arkadaşlar, hemen bulmalıyım. Bu tarafta. Ah. Birazcık acıdı o kadar. Ah. Hadi bakalım, bekle oğlum sen. Kim kimi yeniyor göreceğiz. Kaç gündür buradayım hiç bilmiyorum arkadaşlar ama 2 gündür galiba burada kapalı tutuluyorum. Az kaldı sayılır ya. Hemen gideyim arkadaşlar, ben geliyorum.